İyi günler arkadaşlar. Bugün ihracatçı işletmelerde muhasebe kayıtlarına ve kur farkı, kambiyo karı veya kambiyo zararı hesaplamalarına bir göz atacağız. Yurt dışına satış yaptığımızda yurt dışı satışlar hesabını ve alıcılar hesabını kullanıyoruz. 10.000 dolar ihracat yapmışız. Kur 30 TL'ymiş. 300 bin lira yapar. Ve aynı şekilde satış hesabına yazdık. Bir süre sonra herhangi bir şey olmaması durumunda dönem sonunda kur 38 TL ise dolar artmış ve dolayısıyla dolar başına 8 TL, toplamda 80.000 TL kar etmişiz diyebiliriz ve bu karı yine 120 alıcılar hesabının borcuna, yani artıracak şekilde kaydımızı gerçekleştiririz. Burada 646 kambiyo karı hesabının yerine 601 yurt dışı satış hesabı da kullanılabilir. Hangi dönem içerisinde olduğumuza bağlı olarak mesela aynı yıl içerisindeysek satış hesabı kullanabiliyoruz. Ama burada kar zarar hesaplarını daha iyi görelim diye kambiyo karını kullanmaya devam edeceğiz veya kambiyo zararı kullanacağız. Şimdi bu kaydı yaptıktan sonra 120 alıcılar hesabımızın dönem sonundaki bakiyesi 300 artı 80 oldu. Bu da zaten 10.000 çarpı dönem sonundaki kura eşit olması lazım. Burada hesap izleme kısmından buna bakabiliriz. 300 bin liralık bir ihracatım var. Dönem sonunda da değerleme işlemi yapmışım. 80 daha eklemişim çünkü kar ettiğim için ve hesabın bakiyesi 380 olmuş. Dikkat edin, hesabın bakiyesi her zaman dönem sonundaki kurla kalan bakiye ile dönem sonu kurunun çarpılmasıyla bulunan sonuç eşit olmalı. Buna dikkat edelim. Yani en azından buradan bile kar zarar yapıp yapmadığımızı bulabiliriz. Şimdi farklı bir duruma bakalım. Burada da yine satış yapmışız. 10.000 dolar. Kur aynı 30'dan kaydımızı yaptık. Birinci kaydımızı bir süre sonra kur 25 TL'ye gerilemiş ise burada dolar başına 5 lira zarar ettiğimiz için kambiyo zararı hesabına kaydediyoruz ve 120 alıcılar hesabından düşüyoruz. Sonuçta 300.000 alacağımız para vardı. 50.000 lirasını kaybetmiş olduk. Yani 10.000 lira alacağımız duruyor ama 10.000 lira alacağımızın değeri azaldı. 50.000 lira azalmış oldu. Bunu da kambiyo zarar hesabına yazıp alacağımız olan paradan düşüyoruz. Sonuçta 300 binden 50 çıkarsak 350 bin lira hesapta kalan oldu. Bunu hesap izlemeden bakalım. 300 bin lira hesaba giriş yaptık. 50 bin lira çıkışını yaptık ve 250 oldu. Yani dolayısıyla en son dolar 10.000 dolar var hala ve 25 liradan 10.000 çarpı 25 hesabın bakiyesini vermeli. Bunu veriyorsa kayıtlarımızı doğru yaptık diyebiliriz. Şimdi başka bir duruma bakalım. Burada da 3 işlem var. Önce satış yaptık. Sonra satıştan sonra bir kısım paramızı tahsil ettik. Sonra kalan paramızı da dönem sonunda değerlemesine bakarak toplamda kârda mıyız zararda mıyız ona baktık. İlk işlemimiz yine aynı. İkinci işlemimizde 6.000 dolar tahsilat yaptık ve banka hesabımıza bunu yatırdık. Ve alıcılar hesabından da 6.000 çarpı 32 TL kadar azalttık.
Şimdi aslında burada bir kar söz konusu. Dolar başına 2 lira kardayız. Yani 12 bin liralık bir kar var aslında burada. Ama buraya yansıtmamışız. Normalde burada kar diye bir hesap açıp burada da bunu yapabilirdik. Fakat biz bunu dönem sonunda bakıp yapmaya karar verdiysek, ki genellikle de öyle olur. Çünkü işletmelerde bu işlemlerden çok sayıda olabilir. Özellikle ihracatçı işletmeler sürekli ihracat yapıp tahsilatlarını yapıp tekrar ihracat yapıp tekrar tahsilatlarını sürekli veya tahsilatlarını aşamalı, önce bir kısmını sonra kalanını sonra daha sonra kalanını gibi işlemler yaptıklarında her seferinde kar zararını bulmazlar. En son dönem sonunda veya ay sonlarında karda mıyız zararda mıyız hesabına bu şekilde bakılabilir. Şimdi devam edelim. 32 bin lira kaydımızı yaptık. 32 TL üzerinden 192 bin lira kaydımızı yaptık. En son dönem sonunda bir değerleme işlemi yapacağız. 4000 dolarımız kaldı. Peki karda mıyız zararda mıyız? Şuna bakacağız. Kalan 4000 dolar için 28 lira üzerinden hesaplarsak aslında kura göre dolar başına 2 lira zarar etmişiz. Yani 8000 lira zarar söz konusu. Fakat biz şöyle yapıyoruz. 8000 lira zarar yazmak yerine şurada zaten 12.000 lira kar vardı. Burada da potansiyel olarak 8.000 lira zarar söz konusu. Aradaki fark net 4.000 lira kar yönünde olduğu için buraya 4.000 lira kar yazmamız yeterli olacaktır dönem sonunda. Peki bunu böyle mi hesaplayacağız hep? Aslında bunun daha kolay bir yolu var. Şöyle yapabiliriz. Bu kaydı yapmadığımızı varsayalım. Hesaba bakalım. 300 bin lira ihracatım var, alacağım var. 6.000 dolarlık kısmını, yani TL'ye çevirsek 192 bin liralık kısmını tahsil etmişiz. Hesabın bakiyesi 108 gösteriyor. Fakat dönem sonunda 4000 dolarım kaldı. 4000 dolarla 28'i çarparsam hesabın bakiyesi aslında 112 bin olmalı. Bu hesabın bakiyesinin 112 bin olması için en son 108'de kalmış. 108 üzerine 4000 daha buraya ek yapmalıyım ki toplamda bakiye 112 olsun. İşte bu 4000 lira bizim bu işlemlerden nihai karımızdır. O yüzden buraya gelip 4000 lira kambiyo karına yazabiliriz. Tekrar bakalım. 4000 lira eklediğimiz zaman hesabın bakiyesi 112 bin oldu. Yani özetlersek aslında bu ilk işlemimizde, ikinci işlemimizde kur 32 liraya yükselmiş, yani 2 lira artmış. Kur dolar başına 2 lira kardan burada 12 bin lira bir karım söz konusu. 4000 dolar geriye kalmış. 4000 dolar içinde kur 28'e düştüğü için dolar başına 2 lira zarar ettiğinden 8000 lira zarar söz konusu. Topladığım zaman neticede yine 4000 lira kar etmiş oluyorum. Ve bunu ben tek seferde en son dönem sonunda hesaplayıp buraya kaydediyorum. Şunu unutmayalım. Her zaman dönem sonunda bu kayıtları yaptıktan sonra kalan bakiyemizle, yani alacağımız parayla dönem sonundaki kurun değeri çarpıldığında hesabın değeri onu vermeli.
Vermiyorsa bir yerde sorun var demektir ya da hata yapmışız demektir. Şimdi bir de aynı işlemi her seferinde kar zarar hesaplayarak yapsaydık nasıl olurdu ona bakalım. Yine ilk işlemimiz aynı. Bir süre sonra 6000 dolar tahsilat yapmışız bankaya. Para gelmiş. 192 bin lira değerinde bunu kaydettik. Peki ne kadarlık bir alacağım azaldı? 6000 dolarlık alacağımı ilk kurla çarptığım zaman 180 bin değerinde, yani eski değeri 180 bin olan alacağım bugün yeni değeri 192 bin olmuş. Dolayısıyla tahsil etmişim parasını da. Aradaki fark 12 bin lira kâra işaret eder. O yüzden kambiyo kârı hesabına kaydediyorum. En son 4000 dolarım kaldı. 4000 dolar içinde eski değeri 4000'i 30 ile çarparsam 120 bin lira yapar. Fakat yeni değeri 28 ile çarparsam 112 bin lira yapar. Aradaki fark 8 bin lira zarar ettiğim anlamına gelir. Yani kalan 4000 dolardan 8 bin lira bir zararım söz konusu. Bunu da zarar hesabına yazdık. Şimdi dolayısıyla 12 bin lira kâra, 8 bin lira zarara yazdık. Neticede 4 bin lira kar etmişiz aslında. İşte biz bir önceki örnekte her seferinde kar zarar hesaplamak yerine dönem sonunda o 4000 lirayı kaydederek kaydımızı tamamladık. Yani bir önceki örnekte şöyle yapmıştık. Hiç arada kar zarar hesaplamadık. Direkt dönem sonunda bütün bu işlemlerden sonra ne kadar kar ettiğimizi ya da zarar ettiğimizi tek seferde kaydetmiş olduk. İkisi de aynı sonuca çıkar. Şimdi başka bir örneğe bakalım. Yine benzer örneğin bu sefer zarar edilmesi durumunda. Yine 30 bin liralık bir 300 bin liralık bir işlemim var. Onu yaptık. Ardından kur 28 TL'ye gerilemiş. Tahsilat yapmışım. 168 bin lira değerindeymiş. Tahsilatımızı yaptık. En son şuna bakıyoruz. Bütün bu işlemlerden sonra kalan 4000 dolarımızla birlikte kârda mıyız, zararda mıyız? Şimdi şurada dolar başına 2 lira zarar etmişim. Yani aslında burada 12 bin lira bir zarar söz konusu. Biraz daha gerilemiş. Bu sefer dolar başına 5 lira zarar etmişim. Burada da 20 bin lira bir zarar söz konusu. Bunları toplarsak toplamda 32 bin lira zarar söz konusu. İşte bu zarar buradan 32 bin lira zarar ettiğimizi buradan yazabiliyoruz. Bunu bulmanın bir başka yolu da, daha kolay yolu şöyleydi hatırlarsanız. Yine bunu buradan siliyorum ve şimdi hesap izlemeden bakıyoruz. İlk işlemimiz 300 bin lira hesabın borcuna kaydettik. Sonra 28 ile 6 bin çarpıp hesabın alacağına kaydettik. 132 bin lira hesap bakiye gösteriyor. Peki dönem sonunda olması gereken ne?
4000 dolar çarpı 25. Çünkü kur dönem sonu 25 liraya. Çarptığımda demek ki bu hesabın dönem sonundaki bakiyesi 132 değil 100 bin lira olmalı. Peki bu hesabın 100 bin lira olması için ne yapmak lazım? Hesabı 32 bin lira daha alacaklandırmak lazım. Ki hesabın bakiyesi 100 bine gerilesin. İşte yani hesabın görünen değeri 132. Hesapta 132 bin lira değerini alacağım görünüyor. Ama dönem sonunda kurla çarptığımda aslında alacağımın değeri 100 bine gerilemiş olduğunu görüyorum. Yani alacağımın değeri azalmışsa bu işten zarar etmişiz anlamına geliyor. O yüzden zarar ettiysek bu hesabı 32 bin lira daha azaltacağız. 32 bin lira alacağını yazacağız. O yüzden geliyoruz kayda. Kayıt kısmında 32 bin lira hesabın alacağını kaydedip bunu kambiyo zararı hesabına kaydediyoruz. Şimdi biraz daha ilerletelim. 3 aşamalı yapalım. Hatta 4 aşamalı burada. Yine satış yaptık. 10 bin dolar 300 bin lira kaydettik. Bir süre sonra tahsilat yaptık. Bir süre sonra biraz daha tahsilat yaptık. Kalan 1000 dolarımızın değerini ve toplamda kambiyo kar ve zararımızı hesapladık. Peki neden 22 bin lira kar etmişiz ona bakalım. Aslında ilk bakıldığında 30'da başlıyoruz kur. En son 25'te tamamlıyoruz. Yani 30'dan 20 aslında zarar görünüyor toplamda. Ama nihayetinde öyle değil. Bakın burada toplamda son tahlilde 22 bin lira bir kambiyo karı hesaplamışız. Neden? Çünkü 30'da başlamış, 32 liradan bir tahsilat yapmışım. Burada bir karım var. Ama ben ne yapmışım? Kar hesaplamadan doğrudan TL'sini kaydetmişim. Aslında burada dolar başına 2 yani 12 bin lira bir karım söz konusu. Kuru biraz daha yükselmiş ve 3000 dolarını 35'ten bozdurmuşum tekrar, yani tahsil etmişim. Burada da yine dolar bazına 5 liradan 15 bin lira karım var. Fakat en son kalan 1000 dolarım kalmış. Bunu da 25 TL üzerinden paraya çevirmemişiz ama son değerine göre hesaplayacağız. Dolar başına 5 lira zararım var. Yani 5000 lira burada bir zarar söz konusu. Yani toplamda 12 artı 15 eksi 5'ten 22 bin lira nihai kar oluşmuş. Peki bu 22 bin lira karı hesaplamanın daha kolay bir yolu var mı? Ona bakacağız şimdi. Bunu hesaplamadan önce bunu silip en son hesabın durumuna bakacağız. Hesap izlemesine bakıyoruz. 300 bin lira hesaba kayıt yapmışız. Sonra 6032 liradan 192 bin lira alacağına kaydetmişiz. Yine 3000 dolar bir tahsilat var. 105 bin lira alacağına kaydetmişiz. Ve hesabın bakiyesi şu an 3 gösteriyor. Fakat dönem sonundaki değerimiz kaç? 1000 dolar çarpı 25'ten olması gereken değer Buranın 25.000 lira olması. Peki görünen değeri 3000 ama dönem sonundaki değeri 25.000 ise buradan ne anlıyoruz? Aslında 3000 lira alacağımız kaldığını varsaymışız. Fakat 25.000 liralık bir alacağımız varmış. Yani alacağımızın değeri bir artış göstermiş nihayetinde. Aradaki fark kadar hesabın borcuna ek yapmalıyım ki hesabın bakiyesi 25'e eşitlensin. Bu da bir karı gösteriyor. Yani nihayetinde bütün bu işlemlerden dolayı işletme 22.000 lira kar elde etmiş. Bunu da kayıt kısmında yine alıcılar hesabının ekleyerek kambiyo karına yazabiliyoruz. Peki aynı işlemi şöyle yapabilir miydik? Ona bir bakalım. Yine satış yapmışız. Bir süre sonra tahsilat yaptık 32 liradan. Yaptığımız anda dolar başına 2 lira kardan 12.000 lira kar ettiğimizi burada görebiliyoruz. Hesabımıza gelen para 192, eski değeri 180, 6030'u eski de ilk değeriyle çarpıyorum 180. Dolayısıyla aradaki fark 12.000 lira kâra işaret ediyor. Bunu kambiyo karına yazıyorum. Bir süre sonra 3000 dolarlık bir tahsilat daha yapıyorum. 35 liradan. Yeni değeri bu. Eski değeri bu. Yani eski değer ilk meydana geldiği kur üzerinden hesapladığımız değer. 30 lira üzerinden. Eski değeri 90 bin lira olan bir alacağımı bugün 105 bin olarak tahsil edersen arada 15 bin lira kar ederim deriz ve kambiyo karına yazarız. Sonra kaldı 1000 dolarlık bir alacağımız. 1000 dolarlık bir alacak için de dolar başına 5000 lira zarar etmişiz. Neden? Çünkü 25 bin liraya düşmüş dolar dönem sonunda. Dolayısıyla burada 5 bin lira bir zarar söz konusu. Bunu da kambiyo zararına yazıp yüzüm hesaptan çıktığımız zaman da kayıtları tamamlamış oluyoruz. Şimdi toparlarsak burada aynı işlemi her seferinde kar zarar hesaplayarak yaptık. Toplayalım. 12.000 lira kambiyo karı, 15.000 lira kambiyo karı 27 yaptı. 5.000 lira da kambiyo zararı düştüğüm zaman da nihayetinde yine 22.000 lira net karlılık hesaplamış olduk. Ki az önceki örneğimizde de zaten yine 22.000 lira karı hesaplayabildik. Yani dönem sonunda kambiyo karı zararı bulma işlemleri dönem sonunda tek seferde de yapılabilir. Her seferinde kar zarar hesaplayarak da yapabiliriz. Yine son bir örneğe bakalım. Yine 10.000 dolarlık ihracat yaptık 30 liradan. Kaydımızı tamamladık. Tahsilat yapmışız. 6.000 dolar. Kur 28'miş. Kaydımızı yaptık. Burada direkt hangi kurdan yaptıysak onları kaydediyoruz. Dikkat ettiysen herhangi bir kar zarar hesaplamıyoruz. Ama aslında burada bir kar zarar söz konusu. Yani burada aslında 12.000 lira görünmeyen bir zarar var. Kayıtta yok ama aslında var. Devam ediyoruz. Kur 25'e düşmüş. Tekrar tahsilat yapmışım 3000 dolar ve dolar başına 5 lira zararım var. Aslında burada da bir 15.000 lira zararımız var. Ve kaydımızı yine o günkü kur üzerinden yapmışız. Herhangi bir kar zarar işlemi hesaplamadan. En son dönem sonuna geldiğimizde 1000 dolarlık bir alacağımız kaldı. Ve dolar bu sefer de 40 lira olmuş. Potansiyel tahsil etmediğimiz halde bir potansiyel karımız, yani bir değerleme farkımızı hesaplayacağız. Burada da Dolar başına 10 lira, yani toplamda 10.000 lira bir kar söz konusu. Fakat bütün bu işlemlerden biz ne yapmış olduk? 12 zarar, 15 zarar, 27 yaptı. 10 lira karımız var. Net itibariyle 17 bin lira bir karlılık söz konusu. İşte bu en son işlemde bütün bu işlemlerden oluşan kar zararımızı kaydettiğimiz zaman sonuca ulaşabiliyoruz. Fakat bunu yapmanın daha kolay bir yolu var. Yine dönem sonundaki bakiyelere bakacağız. Şimdi bu kaydı yine siliyorum buradan. Hesabı izleyelim, neler olmuş hesapta. İhracat yapmışız. 300.000 TL'lik değerinde. 6.000 dolar tahsil etmişim. 28 ile çarpmışım. 3.000 dolar tahsil etmişim. İlgili kurla çarpmışım ve hesabın kalanı 57 gösteriyor. Peki bende ne kadar dolar kaldı? 1000. 1000 ile 40'ı çarpıyorum. Demek ki 40.000. Yani bu hesabın olması gereken bakiyesi 40.000. Peki bize ne görünüyordu? 57 görünüyordu. Yani 57 olmasını beklediğim eski değeri 57 olan eski kurlarla çarptığımda 57 bin lira olan hesabın bakiyesi aslında gerçekte dönem sonunda 40 binmiş. Yani burada hesabın bakiyesinde bir azalış, yani alacağımda bir azalış söz konusu. 57 bin lira olarak bir alacağımın değeri 40 bine gerilemişse biz bu işten 17 bin lira zarar etmişizdir. Dolayısıyla bu hesabı azaltmak için 17 bin lira daha alacak kısmına 17 bin TL yazıyoruz. İşte bu nedenle buraya geliyoruz. Buraya 17 bin lira kambiyo zararını yazıp hesabı alacaklandırıyoruz. Nihayetinde şimdi tekrar bakalım. Hesabın bakiyesi 40 bin lira olarak görünüyor. Yani en son yaptığımızda elimizde kalan dolarla doların son değerleme kurunu çarptığımızda oluşan tutar hesabın bakiyesi aynı olmak zorunda. Eğer bu eşitliği sağlamışsak kayıtlarımızı doğru yürütmüşüz anlamına gelir. Şimdi burada ihracatı çalıştık. Bir sonrakinde de artık ithalatı çalışırız. İthalatta da ters durumlar söz konusu. Ama yine benzer hesaplamalar yapılır orada da. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.